Merhabalar. Tarihi bir dönemden, kritik günlerden geçiyoruz. Rojava bugün olağanüstü hal ilan etti. Kuzeydoğu Suriye Meclisi bugün toplandı. Türkiye'nin işgal tehditleri nedeniyle yönetimi altındaki bütün bölgelerde olağanüstü hal ilan edilmesine karar verdi. Özerk Yönetim Meclisi'nde yapılan açıklamaya göre Türkiye bölgeyi işgal etmek istiyor, demografiyi değiştirmek istiyor, halkı göç etmek istiyor, IŞİD'e karşı elde edilen kazanımları ortadan kaldırmak istiyor, IŞİD'in yeniden harekete geçmesini sağlamak istiyor. Bu amaçla Rojava'ya doğru dönük bir düşmanlık, bir işgal projesi yürütüyor. Buna karşı çıkmak için, bunun engellenmesi için, buna karşı tedbirlerin alınması için Özerk Yönetim Meclisi olarak olağanüstü hal ilan edildiği belirtiliyor. Rojava Özerk Yönetimi bütün kurumlarda, Rojava'daki bütün kurumlarda, komünlerde, sivil toplum örgütlerinde, her yerde bu seferberliğe uygun, olağanüstü hale uygun savaş hazırlıklarına dönük bir tutum alınmasını da istiyor. Kararda bu da var. Ayrıca uluslararası topluma çağrı da var. Şimdi Rojava Özerk Yönetimi'nin almış olduğu olağanüstü hal kararı önemli. Çünkü zaten bölgede bir savaş hali var. Bölgede kaç gündür saldırılar çok arttı. Hem top atışları var hem hava saldırıları yapılıyor. Bölgeye güç gönderiliyor, asker takviyesi var, cihadist çeteleri gönderiliyor. Her taraftan bölgede özellikle Til Rıfat Menbiç hattında bir kuşatma ve bir savaş hali var. Bugün zaten Rojava Özerk Yönetimi bu kararı alırken, toplantı halindeyken Amerika, İngiliz ve Fransız askerlerinden oluşan IŞİD karşıtı uluslararası koalisyondan bir heyet de önce Kobani'ye gitti, Kobani'den Menbiç'e geçti. Menbiç'te IŞİD karşıtı uluslararası koalisyon askeri heyetiyle Menbiç Askeri Meclisi ve SDG Suriye Demokratik Güçleri yetkilileri bir toplantı yaptılar. Toplantı uzun sürdü ama toplantının sonuçlarına ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı. Fakat toplantı Türkiye'nin işgal tehditleri nedeniyle bölgede artan gerilim ve tehditlerle ilgiliydi. Neler konuşuldu, ne tür önlemler alındı, bu konuda henüz ne Minbiç Askeri Meclisi'nden ne de Suriye Demokratik Güçlerinden ne de IŞİD karşıtı koalisyondan bu saate kadar henüz bir açıklama gelmedi. Öyle zannediyorum ki ilerleyen saatlerde bu konuyla ilgili de kamuoyuna, basına bir takım açıklamalar düşebilir.
Bugün bir önemli gelişme yine Kamışlı taraflarında oldu. Suriye rejimine bağlı güçler Amerikan devriyesinin önünü kestiler. Amerikan devriyesi Kamışlı'ya geri dönmek zorunda kaldı. Bir lojistik devriyeydi. Öyle anlaşılıyor ki Rusya'nın da fiştiklemesiyle, kışkırtmasıyla Suriye rejimi Amerikan askerlerinin önünü kesti. Amerikan askerleri herhalde bir çatışmaya ya da bir sıkıntıya mahal vermemek için geri döndüler. Ama bu da Rusya'nın özellikle Kamışlı'ya yaptığı askeri sevkiyatın arkasından geldi. Orada da Fırat'ın doğusunda da Kamışlı Haseki hattında da bir takım gelişmelerin, provokasyonların olabileceğini bugünkü Suriye rejiminin girişiminden de anlıyoruz. Öte yandan tabii Suriye rejimi ile Rusya'nın bugün İdlib'e de saldırıları vardı. Suriye rejim güçleri İdlib'in bazı bölgelerini, kırsal bölgelerini karadan top ve füze atışlarına tuttular. Sorun verdiğe göre, Suriye Gözlem Evi'nin verdiği bilgilere göre ise Rusya savaş uçakları epey bir aradan sonra bugün İdlib'de cihadist çeteleri El Nusra ve bağlı güçlere karşı hava saldırıları düzenledi. Sor bu hava saldırılarıyla ilgili henüz bir can kaybı bildirmedi. Ama Rusya'nın bugün İdlib'e yönelik yaptığı hava saldırısı önemliydi. Uluslararası medyada da zaten hemen yankısını buldu. Bir diğer gelişme Türkiye'ye bağlı cihadist güçlerden Süleyman Şah, evet, Sultan Süleyman Şah birlikleri ve Hamza Tümeni birlikleri Tel Rıfat hattına gönderildi. Onların da Tel Rıfat cephesine ulaştıklarına dair sosyal medyaya görüntüler düştü, haberler yayıldı. Şimdi dünden bu yana hem Mimbiç hem Tel Rıfat hattına Türkiye ordusunun da sevkiyat yaptığı, Türk ordusuna bağlı birliklerin Membiç ve Tel Rıfat hattına konuşlandığı bildiriliyor. Bölgeden yayın yapan özgür basından gazeteciler de savaş uçaklarının ve keşif uçaklarının sürekli bölgede dolaştığını bildiriyorlar ve aynı zamanda top atışları da sürüyor. Yine hayatını kaybeden siviller var ve yine yaralanan sivil insanlar var. Evlere, iş yerlerine, köylere, ekili alanlara toplar düşüyor, hava saldırıları oluyor. Tel Rıfat, Münbiç ve aynı saatinde böyle bir üçgende ciddi hazırlıklar, saldırılar var. Şimdi biraz böyle sanki artık kritik bir sürece doğru evrildi. Gözler Erdoğan'ın İran'a yapacağı geziye çevrilmiş durumda. Çünkü İran Tel Rifat'ın işgal edilmesine karşı çıkıyor.
Orada Türkiye'nin işgalinin amacına ulaşması halinde Türkiye'ye bağlı Sunni Salefi cihadist çetelerin orada Tel Rıfat hattında bulunan Şii köylerini tehdit edeceğini, oradaki Şiilerin can güvenliklerinin ortadan kalkacağını ileri sürüyor. Ki zaten Afrin'de mesela Kürtlere, Ezidilere, Alevilere dönük bir katliam yaptılar. Burada da aynısının olması kaçınılmaz görünüyor. Ama Türkiye İran'ın direncini kıracak mı, kırmayacak mı? Ayrıca Erdoğan operasyonu başlatıp başlatma emrini verip ondan sonra mı İran'a gidecek, yoksa İran'la yapacağı son görüşmenin Cumhurbaşkanı düzeyindeki pazarlıkların sonrasından mı bir durum değerlendirmesi yapacak? O da çok merak ediliyor. Ama bölgedeki gelişmeler durumun bir savaş hali olduğuna işaret ediyor. Aslında operasyon böyle kısmen başlamış gibi de görülüyor. Çünkü cephelere askerler gönderildi, çeteler gönderildi, ağır silahlar gönderildi ve dediğim gibi havadan keşifler yapılıyor, savaş uçakları dolaşıyor ve karadan saldırılar yapılıyor. Dolayısıyla bu gerginlikte, bu durumda bir kıvılcım yetecek yani savaşın başlaması için. Olağanüstü hal ilanı da bunu gösteriyor. Zaten SDG, Rojava Özerk Yönetimi epeydir bu işgal girişimine karşı diplomatik ve askeri hazırlıklarını sürdürüyorlardı. Esad rejimiyle kısmi bir askeri anlaşma yapıldığı söylenmişti. YPG'nin, SDG'nin bu konuda hazırlıkları var. Kürtler topyekun olarak bu işgal girişimine karşı hazırlanmanın ve bir cevap vermenin arayışı içerisindedirler. Bakalım işte Esad rejimi ne yapacak, İran'ın buradaki tavrı ne olacak ve özellikle Suriye nasıl bir tutum olacak? Suriye, Türkiye'nin istese Tel Rıfat ve Membiç'e dönük işgal girişimini engelleyebilir. Ama engelleyecek mi yoksa göstermelik bir iki tepkiden sonra geri mi çekilecek? O da önümüzdeki günlerde netleşecek ama doğrusunu isterseniz Rusya'nın Türkiye'nin önünü keseceğini pek düşünmüyorum. Çünkü zaten geçmişte de bu tür şeyler çok oldu. Örnekler var. Afrin örneği var, Girê Spî Serêkaniyê örnekleri var. Saldırılar zaten sürüyor. Uçaklar girip çıkıyorlar. Hava sahası Rusya'dan sorumlu en azından Fırat'ın batısı açısından. Savaş uçakları giriyor, keşif uçakları giriyor, SİHA'lar giriyor. Niye girdin, ne arıyorsun burada diyen yok. Saldırılar yapıyorlar. Bunlar bütün Rusya'nın göz yummasıyla gerçekleşiyor. İşgale de göz yumabilirler gibi görünüyor ama dediğim gibi bölgede kesin konuşmak gerekmiyor. Bölgede denklemler sürekli değişiyor, dengeler her an değişebiliyor. Bölge çok kaygan bir zeminde, uluslararası gelişmeler de, bölgedeki gelişmeler de bölgenin bu kaygan yapısını hızlandırıyor.
Bugünün özeti bu kadardır. Rojava'da dediğim gibi bir olağanüstü hal ilan edildi. Amerikan, Fransız ve İngiliz heyetleri önce Kobani'ye sonra Membic'e gittiler. Kürtlerle bir toplantı yapıldı. Amerikalıların Kamışlı'daki hareketliliği Esad güçleri tarafından engellendi. Esad ve Rusya'ya bağlı güçler, Ruslar hava üzerinden, Esad karadan İdlib'e bir saldırı düzenlediler. Ortam gergin, savaş hali durumu sürüyor. Dolayısıyla bu gündemde, çok yoğun bu gündemde Rojava'yı her zamankinden daha çok dikkatli ve duyarlı izlemek gerekiyor. Bütün Kürtlerin kalbinin de bugünlerde Rojava'da attığına inanıyorum. Rojava hak ettiği desteği, uluslararası desteği, Kürt desteğini elde etmelidir. Bu konuda hepimizin tarihsel sorumluluğu vardır. Rojava'yı yalnız bırakmak vebaldir. Rojava'ya sahip çıkmak, geleceğe sahip çıkmaktır, özgürlüğe sahip çıkmaktır. Gelişmeler oldukça yeniden birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.